Parktaki dostluk. Büyükbaba her zamanki gibi parktaki bankında oturuyordu. Sonbaharın son günleriydi ve ağaçların yaprakları altın sarısına dönmüştü. Bu sakin atmosferde biraz huzur bulmak için gelmişti. Elinde bir avuç fındık vardı. Birdenbire meraklı, küçük bir sincap yaklaştı. Küçük canlıyı görünce gülümsedi. Sincap'ın korkmasına izin vermeden yavaşça elini uzattı ve ona fındıklardan birini sundu. Sincap, Hasan'ın nazik hareketine güvenerek yaklaştı ve fındığı avucundan usulca aldı. Sincap'ın minik elleriyle fındığı kavrayışını hayranlıkla izledi. Bu beklenmedik buluşma ikisinin de yüzünde bir gülümseme yarattı. Sincap fındığını afiyetle yerken da onu izlemenin keyfini sürüyordu. Sanki sessizce aralarında bir dostluk bağı kurulmuştu. Sincap fındığını bitirdikten sonra Hasan'ın yanına oturarak kısa bir süre daha ona eşlik etti. Büyükbaba bu küçük dostuyla geçirdiği bu anın günün en güzel anı olduğunu hissetti. Yalnızlık duygusu yerini sıcak bir dostluğa bırakmıştı.